Evet, nereye gelmiştik?
Side'ye geldik şu an. Manavgat Side'deyiz.
Bakın ne buldum burada. Gene narlar bizimle. Buranın ismi Nar Beach. Birazdan gireceğiz.
Haziran'ın ilk günü. Yaza merhaba. Eğlencesi.
Evet, nereye gelmiştik?
Side'ye geldik şu an. Manavgat Side'deyiz. Sahildeyiz. Hava gayet ılık ve güzel.
Şu an. Aynen, şans.
Tam gezmelik.
Şansıma hava güzel.
Aynen.
Ama bakalım denize girecek miyiz belli değil.
Sen girersin ya, biz bakarız duruma göre.
Ankaralı olduğum için <laughs> ben denizi özlemişim.
Biz de Ankaralıyız ama biz biraz bu Antalya bölgesine adapte olmuş Ankaralılar olduğumuz için hafif üşüyebiliyoruz.
<laughs>
Gene de belli olmuyor. Bakalım.
Aynen.
Birazdan antik kent tarafına gideceğiz. Oralar da güzel.
Hı hı.
Görüntü sadece. Düzenlendi. Cam mekanla kapatıyorlar. Bu mekanların bazılarının altında tarihi eserler var. Cam mekan yok.
Hı.
Çok iyi. Ankara'da da şey, Ankara Kalesi'nin orayı böyle yenilediler. Hamam önünü falan. Epey güzel oldu. Evet, bakın ne buldum burada. Gene narlar yüzünde. Buranın ismi Nar Beach. Birazdan gireceğiz.
Çok dalgalandı.
Bekliyorum. Sen dalınca ben suya gireceğim. Aynı anda.
Burnumu tutmadan dalamıyorum. Çok kötü.
Fark etmez, tut.
Bir, iki, üç.
Sana, sana taksaydık keşke. Getirseydim. Senin kafana taksaydık bunu. Senin gözünden izleseydik.
Onu da yaparız.
He?
Bir şey sandım onu.
Ne tarafa, bu tarafa?
Gidelim oradan da döneriz hafifçe.
Aa, çok güzel. Oha.
Hı hı.
Oha. Epey güzelmiş ya. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Boydan boya bayağı denize dökülüyor zaten.
Ha. Ha, balık falan tutuyorlar. Bak. Tekne turlarını belediye mi yoksa özel gibi bunlar?
Sen Manavgat'ı iyi yapan şeylerden biri de bu hani. Manavgat'ın ırmağı var, bir de denizi var.
Aha, koş yakala bir tane. Koş.
Şuraya baksana, çok güzeller. Kaz ve ördek çok fazla var burada. Pıtı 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 iniyorlar bak.
Yakala.
Suya girecekler.
Yavruları da var.
Çok güzel ama yavrular. İlk zamanlar acık çirkin oluyorlar da biraz büyüyünce böyle güzel oluyorlar.
Hmm, değil mi?
Tatlı oluyorlar.
Tipsiz oluyor bunların yavruları aynı. Allah!
En sevdiğim.
Allah!
En sevdiğim.
Allah! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Göbeğini mi seveceğiz? Göbek, göbek mi? Göbek mi? Top, top oynuyor birisi, duydun mu?
Güzel.
Koş. Top oynuyor, koş.
Hadi yürü.
Yakala.
Koş.
<laughs> Ya müthiş değil mi ya? <laughs> Çok tatlı. Ha? Nereye geldi?
Nisa ne yaptın? Ne yaptın sen?
Kangala benzedi şu an. Mini kangala gibi oldu. Tipe bak.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky in mind.
Aslında sopan olsa suyun altını da çekerdim. Akarsu temiz ya. Deniz kadar buğulu olmaz, cam gibi olur.
Evet. Dedi Ecem, Ecem Hanım.
Merhaba.
<laughs> Su altında çekmeye geleceğim bir daha. Maalesef bunu çekemeyeceğiz.
Evet. Hürkan Bey, Manavgat semalarında serinletiyoruz. Haziran'ın ilk günü. Yaza merhaba. Eğlencesi. <laughs> Yaza merhaba.
Bir daha bir daha geldiğinde rafting yapalım.
Rafting de yapalım bir dahakine, bir de dağ tırmanışlarına bakalım.
Bak.
Ama onu da biraz ara mevsimde gelmen lazım. Yoksa pancar gibi orada pişeriz.
Bungee de yapalım.
Bungee jumping de yapalım. Rafting de yapalım.
Bungee'de kilo boy sınırı var mı? Yok.
Yok canım, ne alaka. Korkmamak önemli olan bence sadece.
<laughs> Korkmama sınırı var.
Yükseklik korkun varsa zor. Bak şuradan suya girecek yer bile var. Merdiven yapmışlar. Ay kanatlarına bak.
Yaklaş.
Çok güzelsin ya.
Geldi şov yaptı bize ya.
Çok güzel.